Yapmış. Sen ne yapıyorsun orada?
Yok.
Yol mu yapıyorsun? Aferin sana.
Araba.
Arabayı üstünden mi geçireceksin? Ha? Ömer yol yapıyor. Arabasının üstünden geçirecekmiş. Oo, çok çok güzel bir yol oldu Ömer. Jeepi mi geçireceğim?
Ah.
Ah düştü. Olsun düşsün. Arabaya geçireceksin ya üstünden. Aa, Ömer bir de yük koydu arabasının üstüne. Ah, ah, gidiyor şimdi. Oo, Ömer jipini sürüyor. Ömer hadi han yap.
Hı.
Nereye götüreceksin jipi?
Ş.
İşe mi gideceksiniz? Ömer bak kedi de geldi.
Ne?
Kedi de geldi.
D. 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 D.
<laughs> Gelmiyor mu?
N.
Gelmiyor değil mi? Kedi sen de geç buradan da.
B.
Pisi geldi.
D. D. D.
Bak geliyor kedi.
Bak.
Bak de. Ömer hadi kediye de göster arabayı nasıl geçireceksin yoldan.
Yok.
Aa düştü ama arabamız. <gasps> Bak düştü, bunu hadi çevirelim. Oo, çevir arabamızı Ömer. Çevir. Aa düzeldi. Ömer araba çok kızgın bakıyor değil mi? Düşürdüğümüz için bize kızmış olabilir. Değil mi kuzucuğum? Nereye gittin? Gel buraya. Gelsene. Gel hadi. Arabaya geçiriyorum yoldan. Gel hadi. Koş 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 koş. Niye korktun? Ha arabanın bakışlarından korktun. <gasps> Anneciğim o öyle bakıyor. Evet çok kızgın bakıyor. Niye böyle bakıyorsun da? Korktun mu anne? Tamam korkma gel bak gülüyor gibi Ömer. Bak gülmeye başladı gibi.
Ne?
<laughs>
Ne?
Gülüyor gülüyor artık. <laughs> Gül gül de ağlama de.
Ne? Anamı.
Ağlama.
Evet.
Hadi gel arabamızı geçir yoldan. Hadi arabamızı geçirelim yoldan.
Annem tamam bak korkma gel gel sen de gülsene arabaya. Benim oğlumu korkutuyorsun ya. Ay korkma Ömer. <laughs> Hadi geçirelim. Han yapalım. Aa, det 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 det. Det. Ömer bak kedi de seni izliyor bak. Ömer kedi sana bakıyor da arabayı geçir. Hadi karşıya geçir arabayı.
Bu.
Hadi bak kedi de bakıyor sana. Evet onunla geçir hadi. Aa, Ömer arabamıza yol yaptı. Arabayı oradan geçirecek ama taşın üstünden geçemez araba. Taşları koyma arabanın önüne. Ömer kedi seni nasıl izliyor gördün mü? Bak kedi sana bakıyor. Ömer ne yapacak acaba diyor. Ömer bak kedi geçecek yoldan galiba.
Araba.
Araba geçecekti. Oo, Ömer ama taşları yola koyarsın araba geçemez ki.
Aa.
Geçemez.
Aa.
Geçemez oğlum.
Kişi.
Pisi de kaçma de. Aa, pisi kaçtı Ömer gitti. Aa, çayımdan içiverir. Alayım ben çayımı. Heh.
Bak. Bak.
Bak pisi de.
Bak.
Ama bak arabanın önünü kapattın sen. Araba nasıl geçecek şimdi?
Buradan.
Ah oradan geçir tamam. Tamam oradan geçirirsen olur.
Bu bu bu. Kabuk.
Kapattın. Açalım mı? Taşları alalım mı önünden? Hadi alalım.
Açmamışım.
Ama atma, bana atıyorsun taşları. <laughs> Kediye gelecek kediye.
Açın.
Tamam şimdi arabayı geçirebilirsin hadi.
Orada.
Hah oldu pisi de.
Kişi. Orada. Ee. Ee.
Annem o oynuyor gel. Gel o geziniyor bahçede gel. Sen arabayı geçir. Kedi bu her yere gider oğlum. Hadi arabamızı geçirelim.
Kedi.
Hadi arabamızı bir geçirelim.
Kedi.
Çıkar kedi oradan sen üzülme. Ömer çıkar kedi oradan. Ömer şimdi kediye taktı kafayı. <gasps> Üzülüyor kedi için. Ömer kedi oradan geçebilir oğlum.
Ben.
Gel.
Ben.
Sen geçemezsin ama kedi geçebilir, sen geçemezsin.
Kedi. Kedi burada.
Oradan da geçemezsin.
Aa.
Burası. Burada.
Aa, buradan arabayı geçirebilirsin ama. Gel. Arabamızı bir geçir de öyle gidelim.
Taş. Taş. Taş.
Taş mı koyacaksın yine? Ah. E ama az önce atmıştın onları araba geçemez diye. Hadi geçir şimdi.
İş. Ne?
Hadi şimdi geçir bakalım arabamızı.
Acaba.
Arabayı geçir bakalım. Ben geçireyim mi?
Acaba.
Hadi ben geçireyim.
Taş. Taş.
Tamam yeter o kadar. Aa bak kedi gelmiş. Ömer bak öbür kedi de gelmiş. Bak gidiyor.
Bu.
O gitti oraya.
Ne?
O gitti oraya.
Adana.
Tamam bak geliyor, bakıyor oradan bize.
Buradan.
Buradan geçti.
Burada.
Bak bak geldi geldi. Hadi geldi, kedi de geldi. Sen geçir arabayı şimdi.
Ev. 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 Ev.
Ev mi yaptın şimdi? Yol mu ev mi?
Araba. Araba.
Arabayı ev mi yaptın?